Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale serimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Ee, ben video dışında maçlar yaptım, kazandım, kaybettim, bir şeyler yaptım ve e, şöyle bir şey varmış arkadaşlar. Şurada e, evet kaybedilen bir kere kaybettim, savaştım ve kaybettim zaten. E, pahalı zırhlı şövalye mücadelesi arkadaşlar. Etkinliklere bu şekilde giriyormuşuz. Bakın geri geliyorum, aşağı kaydırınca bu şekilde şuradan giriyormuşuz. Ben tabi buradan sadece günlük limit olarak oynuyordum. Ee, ya onu da oynayabiliriz ama gerek duymadım yani. Çok da bir şey yok gibi. Ee, daha demin kart istedim arkadaşlar. Daha demin e, tam işte oyuna girdim, kart istedim. Hemen şurada e, günlük ödüllere falan da aldım işte videoya girdim. Ve şurada buzluğunu bir seviye yükselttim ve Valkür'le Şövalye'nin arkadaşlar e, şeye geldi. Rozetleri geldi. İkinci seviye rozetleri geldi. Ve buzruhun da bir sevi birinci seviye rozeti geldi. Onu da hemen gösterelim. Ee, nerede lan? Buzruhu neredesin? Oğlum buzruhu yok lan. Oha buzruhu. Ha. Burada arkadaşlar buzruhunu tamamladık. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Valkyrie'yle bir seviye yükseltiyorum. Arkadaşlar video dışında e, biliyorsunuz ki böyle bir deste vardı bizim. Aletov vardı. Böyle bir desteyle oynamıştık zaten biliyorsunuz. Ben buna dondurma ekledim ve güzel oldu yani, bilmiyorum. E, bakalım bu videoda neler yapacağız arkadaşlar. Bundan önce de işte iyi pizza güzel pizzanın arkadaşlar yeni videosunu attım. O videoyu izlemeyi size bilirsiniz. Ee, o video dördüncü mü video mu oldu o serinin? Galiba öyle bir şey oldu ya da dört, üç mü dört mü? Ya ben şu an o videoyu atmadım ama siz bu videoyu izlerken o onu atmış olacak. Şey, şey, yani izleyeceksiniz de altmış olacak. Ya üçüncü ya dördüncü bölüm oldu, inanın unuttum. Arkadaşlar ilk gümüş sandıklarımızı açıyoruz. İlk gümüş sandıklarımıza evet dev kartopu ve mini pekka geldi. Yine aynı şekil geldi. İskeletler alev topu geldi. Altın sandık geldi. Altın sandık daha doğrusu. Evet içinden de bunlar çıktı abi. Hemen şuradan görev tamamladı. Evet hemen şuradan bir tane de arkadaşlar flama jetonu e, sandığını açalım ve güzel bir şey ver artık la ya. Valla. Ve bu ne abi? Bu ne abi affedersin yani bulanık arka plan yani. Yani ya ama pek de hoşuma gitmedi. Cadı dursun arkadaşlar. Şuradan ödülümüzde on tane de Joker Ender kart var. Evet. Joker Ender kart yalnız envanter doluymuş arkadaşlar. Ee, bunu e, şey yapabiliriz. E, adını siz getirin. Kullanabiliriz. Ee, mini mega minyon istedim arkadaşlar. Cemaattin nasılsın, videoda mısın? Evet diyelim, videodayız gençler. Videodayız. Videodayım. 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 Gençler. Ee, arkadaşlar dün de çok güzel video attım. E, e, Null efsanesi, Minecraft'taki Null efsanesi gerçek mi sahte mi adında. E, o videoyu da izlemeyi size biz. O da çok güzel videodu. Kullan diyeceğim ya bu arada. Aynen kullan diyeceğim ve şuradan bomba kulesi mesela dokuzuncu seviye yapabiliriz. Bence gayet de iyi oldu. Evet. Güzel. Oğlum çok da sıradan kartım birikmiş lan benim. Arkadaşlar ve şuradan ben bomba kulesini dokuzuncu seviye yapıyorum abi. Evet hasar arkadaşlar tam iki yüz oldu. Ve bayağı iyi oldu ya. Yok ettiğinde de hasar iki yüz oldu falan. Bayağı iyi yani. İyi. Güzel.
Arkadaşlar ilk bu, bu videoda belki farklı bir deste yaparım. Şu desteği şu şekilde dondurmayla bir göstereyim. Ondan sonra arkadaşlar şey yaparız, hatta bir şeyler daha ekleyelim mi? Şuradan buz golemi de yükselteceğim. Okey, evet. Hasarı kırk dörtten kırk sekize çıktı. elli ikiye çıktı. elli ikiden e, elli üçe mi çıkmış? elli sekizden e, elli, altmış iki mi şu anda hasarı? Hasarı şu an elli sekiz. elli sekiz. Evet, şu anda hasarı elli sekiz aynı. Arkadaşlar buz golemini de aslında kullanabiliriz ama bunun yerine mesela bence bu deste buz goleme gitmeyebilir. Dursun şu, şu haliyle bir göstersem mi? Dur bakayım, belki değiştirebileceğimiz bir şey olur arkadaşlar. Mesela ben şunu da hiç kullanmadım ya, şifacı. Bunu da bir deneyelim mi? Mesela neyin yerine deneyelim? Ee, ee, evet. Mesela mini Pekka'nın yerine aldım, bilmiyorum abi. Hatta ben bunu abi bir şey söyleyeceğim. Ben bunu ender kart basayım ya. Aynen öyle. Ben niye basmıyorum ki? Aynen abi. Seviye bu beşten altıncı seviyeye yükselt. Bir kere daha yükseltebilirim hatta. Bir kere daha yükseltsem mi ki? Ne kadar veriyor? yirmi tane hiçbir şey ver ya. Ver abi ver. Şifacıyı da arkadaşlar yedinci seviyeye yapmış olalım bu şekilde. Evet, bin altın karşılığında arkadaşlar. Bir deneyelim arkadaşlar. Yeni bir deste sizlerle beraber belki yaparız abi. Bakabiliriz, olabilir. Şuradan da benim hayvan kadar sandığım birikmiş. E, taş sandıktan açalım abi. Dev kartopu, mini pekka falan destansı çık. Gerçi şu an yeni bir kart çıkamaz. Hepsini aldığımız için. Yıldırım falan da o iskelet ordusu. Bir tane shorts videosu atmıştım biliyorsunuz. O shorts videosunda da dondurmayı çıkarmıştık ve yıldırım mı çıkarmıştık? Bir şey olmuştu hatırlarsınız. Büyüleri çıkarmıştık yani. Evet, korumalar güzel. Bitti. Tamam, başka sandığımız yok arkadaşlar. Hemen bir savaşa girelim. Arkadaşlar bakalım neler olacak. E, bu videodan sonra hangi video... Niye bu gelmiyor lan? Ha. Bu videodan sonra hangi video gelecek? Ya arkadaşlar Truck Simulator çekmeyi düşünüyorum. Truck Simulator çünkü benim hoşuma gitmişti. E, onun belki videosunu çekebilirim, evet. Öyle bir, bir şey olur. Akşam da e, Minecraft Survivor'ın son e, finali gelecek arkadaşlar. E, Egemen'le Survivor'ın. Ay ama senin yaptığın çok büyük terbiyesizlik oğlum. Ama okların ne gereği vardı? Ya bence gereksiz de oklar, ben sana söyleyeyim yani. Yani çok bir Clash Royale hakkında bir deneyimim yok ama. Şöyle yaptım hop. Oğlum bu çok iyi bir şey ya. Abi efsane bir şey. Bak dondurmayla var ya ne kadar güzel oldu. Hop dondurma. Ah donun ulan. Donun lan. Donun ulan. Ulan Valkyrie var ya bir kere daha vursaydı o iş bittiydi. Arkadaşlar mezar taşı e, orada savunması yapması, savunma yapması lazım yani. Abi mezar taşı efsane ya. Mezar taşı çok güzel bir kart abi ya. Valla mezar taşını kullanmayı bilirseniz abi. Yok abi çok güzel bir kart. Bakın hala da yaşıyor. Arkadaşlar bu maçı inşallah alırız. Evet şöyle değişik bir emojimiz var. Sinirlendiğinden değil kanka, sadece kullanmak istedim yani.
Abi bu şifacıyı ben kullanmayı bilmiyorum ki ya. Abi mezar taşını yine atıyorum. Abi biz... Aa mezar... Oğlum Allah mı vuruyor bu? Ha ya buz ruhu vurdu herhalde onlara. Yani buz ruhu vurdu ya. Ben ulan dedim ne oluyoruz? Arkadaşlar tamam biz şu anda gayet iyi durumdayız. Ben domuz bincisini salacağım. Domuz bincisi buz ruhu çok şey buz ruhu diyorum. Buz e, büyüsü çok iyi iş yapıyor arkadaşlar. Abi efsanesiniz. Abi. Haydi be kötü oldu. Bir şey daha kullansa. Domuz bincisi. Aa çok güzel. E, tamam arkadaşlar yakaladık abi yakaladık. Ay ama o da bizi yakalayacak var ya. Aa yo yo solda olan barbarları çok hızlı erittik. Ulan dondurmayı kullansaydım keşke. Püh, dondurmayı kullanmayı unuttum ağzını elim. Arkadaşlar şu an ya, pek bir sıkıntımız yok. İyiyiz yani. İyi durumlar. Abi domuz bincisini saldım üstüne adamın. E, yo yine bir şey yapamazsın. Bir şey yapamazsın kanka. Çok güzel abi, gayet güzeldi. Gayet güzel. Hatta ben var ya şöyle Valkyrie'yi şöyle salmak istiyorum. Şöyle mezar taşını da salayım. Abi çok mu boş yapıyorum? Abi yok. Yok gayet iyiyiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar biz bu oyunu bitirdik abi. Biz bu oyunu bitiririz. Hop iki tanesini vurdu ve bitti gitti. Hadi bakalım. Kanka o iş öyle olmaz ya. Neyse yine de iyi oynadın diyelim. Şöyle bir emojimizi de atalım. Gayet güzeldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.